Radyodaki türkü. Yağmurlu bir akşamüstüydü. Bu yağmurlu akşamüstünü elinde bir fincan dumanı tüten kiraz çayı ile sıcak evinin penceresinden izleyen Selda, toprak kokusunu içine çekti. O sırada odanın bir köşesinde çalmakta olan radyodan akan dizeler çalındı kulağına. Çanakkale içinde vurdular beni, ölmeden mezara koydular beni. Hüzünlü ezgiye kendini kaptırırken odanın diğer köşesindeki koltukta sessizce oturmakta olan babaannesine kaydı gözleri. Türkü hala devam ediyordu. Babaannesi ise uzaklarda bir yere bakıyormuşçasına dalıp gitmişti. Ne oldu babaanneciğim? Ne güzel oturuyorduk. Bir anda neden bu kadar üzüldünüz? Birinci Dünya Harbi'nin başladığı sıralarmış. Annem askere zor uğurlamış babamı. Ben henüz doğmamışım. Annem bana hamileymiş. Karnında bebeğiyle kocasını uğurlamak çok zor gelmiş ona. Babam gidince annem tek başına kalmış. Tarlaları hamile haliyle sürmeye çalışmış. Yiyecek kıtlığı had safhadaymış. Yabani armutları öğütüp un yapmış. Yalnızca annem değil, o zamanlar herkes bu durumdaymış. Annem umutla babamın döneceği günü beklemiş. Ama babamın gidişi son olmuş. Benim doğduğum gece şehit düşmüş. Nefeslendikten sonra devam etti. Savaş bittikten sonra bir adam gelmiş köyümüze. Babamın ismini vermiş. Sarı Mustafa Ali ile cephede beraberdik. Emanetleri var bende demiş. Köyün büyükleri annemi bulmuşlar, çıkarmışlar adamın karşısına. Babama anlatmış adam. Çok yiğitti demiş, çok vicdan sahibiydi. Sonra anlatmaya devam etmiş. Hiç unutamıyorum. Bir gün yine top ve tüfek gürültülerinden geçilmiyordu. Yer gök kızıldı. Direnmekten bitap düşmüştük. Aynı günün akşamı bana elinde birkaç zarf ile geldi. Bana bir şey olursa bunları mutlaka aileme ulaştır, dedi. Ben de ona kendiminkileri gösterdim, sözleştik. Bir akşam hendeklerin birinden Mustafa Ali'nin atlayıp düzlüğe çıktığını fark ettim. Yerde yatan bir askere uzandı, yüklendi, kaldırdığı askerin üniformasını gördüğümde dona kaldım. Düşman askerini sırtına almış taşıyordu bizim Mustafa Ali.
Sipere ulaşmak üzereyken yere yığıldığını gördüm. Mermilerden ikisi isabet etmişti. Hemen koştuk. Asker ile birlikte Mustafa Ali'yi taşıdık çadırımıza ama Mustafa Ali için artık çok geçti. Son nefesini vermişti. Anzak ise yaşıyordu. Kardeşim düşman askeri de olsa bir insanın canını kurtarabilmek için canını vermişti. Unutamadım Mustafa Ali'nin şehit oluşunu. Yaptığı yiğitliğin büyüklüğü beni sarsmıştı. Savaş sona erip de eve dönme vakti geldiğinde evime gitmeden hiç unutamadığım kardeşimin emanetini sahibine ulaştırayım dedim. İşte emanetler. Diyen adam ceketinin iç cebinden elleri titreyerek bir deste zarf çıkarmış, anneme uzatmış. Babamın anneme yazdığı ama gönderemediği mektuplar varmış elinde. Sararmış, buruşmuş zarfları hıçkıra hıçkıra açmış annem. Babamın bize olan sevgisini, özlemini anlatan satırları okudukça annemin yüreği daha da yanmış. Mektupların sonunda babam sağ çıkamaz ise beni Türk milletine emanet ettiğini yazmış hep. Daha önce derslerde öğretmenleri tarafından benzer hikayeler defalarca anlatılmıştı. Yaşayan birinden dinlemek Selda'yı çok daha farklı etkilemişti. Selda anlatılmaz bir duyguyla yüklenmişti. Evinde sıcak çayını yudumlayabiliyor, yağmuru huzurla seyredebiliyordu. Bunu sağlayan ise atalarının cesareti, metaneti ve fedakarlığıydı. Zarife Tuğçe Uslu.